GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır'a. Kudret Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Murat Bey, hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Kudret Bey, yurt içinde bizim borsamızı da soracağım, bizim piyasalarımızı da soracağım ama yurt dışıyla başlayalım. Rusya-Ukrayna savaşının sona ermesi konusu, Jerome Powell'ın sunumu. Bu arada yeni Savunma Bakanı Pete Hegseth de dün Trump'ın yeni Savunma Bakanı Pete Hegseth de dün NATO Savunma Bakanları toplantısında konuştu ve Donald Trump'ın daha önce dile getirdiği konu Ukrayna'nın NATO üyeliğine girmesi bundan sonra pek mümkün görünmüyor, mantıklı değil dedi ve ayrıca 2014 sınırlarına dönmesinde hani bunu kafamızdan çıkaralım, bu da gerçekçi bir hedef değil. Yani Rusya işgal ettiği bölgeleri orada kalacak gibi bir şey de çıkıyor, sonuçta çıkıyor. Oraya farklı bir güç oluşturulur. Avrupa ya da Avrupa dışından bir güvenlik gücü oluşturulur ama Amerika'da bunun içerisinde olmayacak diye net açıklamalar yaptı Pete Hegseth de. Bunlar da piyasalara olumlu yansımış gibi görünüyor. Bir yurt dışıyla başlayalım isterseniz, buyurun.
Aslında iki gelişme vardı. Sizin de belirttiğiniz gibi bir tarafta Rusya-Ukrayna sürecine ilişkin gelişmeler, diğer yandan da Amerika'dan gelen yılın ilk enflasyon rakamıydı. Enflasyon rakamında şunu vurgulamakta fayda var. Evet, ilk başta gelen beklenti üzerindeki rakamlar piyasaları biraz korkuttu. Merkez Bankası'na ilişkin beklentileri öteledi. Ama geçtiğimiz yıllarda da yılın ilk enflasyon rakamlarının yüksek geldiği ve sonra da normalleşme eğiliminin devam ettiği görülmekte. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman da özellikle Mart ayındaki Şubat enflasyonu bu anlamda çok kritik olacak. Yani burada aslında Şubat verisi ister istemez ya bu kötü gidişe bir teyit unsuru kazandıracak ya da paniğe gerek yok, enflasyonda kademeli bir şekilde düşüş başlayacak mesajını alacak. Bu yüzden de hem Mart ayındaki Fed ekonomik projeksiyonlar, yani Fed'in toplantısı, hem de bu toplantı öncesindeki Şubat ayı enflasyonu aslında sürecin görünümünü yorumlayabilmemiz açısından önemli. Siz de biraz önce izah ettiniz. Yani Amerikan Merkez Bankası'nın yıl içerisinde gerçekleştireceği faiz indirim beklentisi enflasyon sonrasında ötelendi. Ama sonra piyasalarda biraz daha normalleşme eğilimi izlendi. Şu anda da baktığımız zaman da ilk faiz indirimini Eylül ayında bekliyor. Tabii burada şuna da vurgu yapmakta fayda var. Nasıl geçtiğimiz sene Ağustos döneminde işsizlik rakamı %4.3'e çıktıktan sonra piyasa panik yapmıştı. Fed jumbo bir indirim gerçekleştirmişti ama işsizlik oradan sonra düşmeye başladı. Dörtlerdeyiz şu anda. Bu açıdan da Fed bu noktada aceleci davranmayacaktır. Zaten söylemleri bu noktada indirim tarafında aceleci bir tutum içerisinde olmamalı şeklinde. Bu yüzden de bir detaya, bir veri setine, bir bütün halde bakacaktır. Bu açıdan da önümüzdeki ay gelecek enflasyon rakamı bu anlamda önemli. Diğer yandan baktığımız zaman da Trump koltuğa oturduktan sonra ilk takip ettiğimiz konu, hani daha önce bir telefonla bu işi bitiririm dediği Rusya-Ukrayna süreciydi. Bu anlamda aslında Ukrayna'dan da Rusya'dan da bazı ılımlı mesajlar görüyoruz. Tabii bu ne kadar etkin olacak? Bununla alakalı gerçekten resmi açıklamaları dikkatli bir şekilde takip ediyor olacağız. Uzun bir zamandır zaten biz bu jeopolitik risk temasını konuşmak durumunda kalıyoruz. Ama tabii bu süreç bu şekilde devam ederken anlaşmalar nasıl olacak? Rusya'nın burada topraklardaki egemenliğini devam ettirip ettirmeyeceği, Ukrayna'nın bu noktada nasıl bir reaksiyon vereceği, Trump'ın burada başarılı olup olmayacağı gerçekten önemli. Tabii Trump olunca konu biraz farklılaşabiliyor. Çünkü İsrail-Gazze sürecine baktığımız zaman burada Amerika'nın Gazze üzerinde bir yerleşkesi olma senaryoları ön plana çıkmıştı. Şimdi Rusya-Ukrayna sürecinde böyle bir aksiyon yok ama ne kadar bu noktada esnek olacaklar ya da süreci ne kadar ileriye taşıyabilecekler, bunun cevaplarını bulmamız gerekiyor. NATO tarafında Ukrayna üyeliği olmamasına yönelik açıklamalar var. Ukrayna'nın bu süreçte vereceği reaksiyonlar gerçekten önemli olacaktır. Evet, şu anda bilinen denklemde bir ılımlı tavır söz konusu. Petrol fiyatlarındaki geri çekilmelerden de bunu zaten görebiliyoruz. Ama işin resmiyete bağlanıp bağlanmaması hususunda liderlerin yapacağı görüşmeler bu anlamda çok kritik olacaktır diye söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ederim. Buradan Amerikan dolarına geçmek istiyorum. Scott Bessent'ın, Amerikan Hazine Bakanı geçtiğimiz hafta doların güçlü kalmasını istiyoruz ama diğer para birimlerini de ticarette, dış ticarette manipüle etmesini istemiyoruz şeklinde bir açıklaması vardı. Yani biz yine rezerv para olarak dünyada dolar dolaşsın ama açık ticaret açığı verirken diğer ülkelerle o dengeyi kuralım minvalinde bir mesaj verdi. Şimdi dünkü işlemlere, dünkü siz bize gayet güzel anlattınız. İşlemler sonucunda dolar endeksi 107,5'lara doğru bir geri çekildi. Neden de bize sabah arkadaşlarımızla ekonomi servisi olarak araştırdık, tartıştık vesaire. Şöyle bir sonuca ulaştık yazılanlardan, çizilenlerden. Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz politikasından, patikasından ziyade tarifelerin olası zararları Amerikan ekonomisine, önce küresele sonra Amerikan ekonomisine daha fazla zarar verecek beklentisiyle bir miktar değer kaybetmesinin öngörüldüğü ifade ediliyor. Hatta bazı küresel uluslararası yatırım bankaları gelişmekte olan ülke para birimleri arasında Türkiye'nin de olduğu gelişmekte olan ülke para birimlerine de yeni bir sepet önerisinde bulunuyor. Sizin şeyiniz nedir, öngörünüz nedir? Dolar güçlenmeye devam edecek yoksa bir miktar daha zayıflayacak? Nasıl bakıyorsunuz?
Aslında dolar temasında, yani dolar endeksi olarak vurguladığımız zaman da birincisi zaten bu dolar endeksinin hesaplanması içerisinde euro para biriminin oldukça ağırlıklı olduğunu göz ardı etmeyelim. Sonra yen, İngiltere, sterlin gibi devam ediyor. Şimdi bu noktada Avrupa Merkez Bankası ve Amerikan Merkez Bankası'nın faiz denklemlerinde önemli bir farklılık var. Euro bölgesi ekonomik aktivitedeki olumsuzluk sebebiyle yılın kalan bölümünde en az 3 adet daha faiz indirimi yapma senaryosu var. Her ne kadar Almanya Merkez Bankası Başkanı Nagel süreci otopilota bağlamayalım şeklinde vurgu yapsa da orada indirimlerin devam edeceği, enflasyona paralel, enflasyonu da %2'ye yakınsayacak bir görüntüde yılı genelinde oluşabileceği senaryosu o bölümü tutuyor. Şimdi Fed'e baktığımız zaman da bir tane indirim yapılabilme ihtimali var. İki olur mu olmaz mı? Biz aslında Mart toplantısındaki projeksiyonlarına bakacağız. Zaten bu farklılıklara baktığımız zaman da dolayısıyla dolar endeksinde bir yukarı yönlü reaksiyon izlenimi var ama dolar endeksinde özellikle klasik dolar endeksi olarak baktığımız zaman 110 seviyelerin üzerinde çok kalıcı bir reaksiyon yok. Birinci tempoda bakmamız gereken 110 seviyesinin üzerinde kalıcı bir hareket oluşturup oluşturmayacak. İkinci ve en önemli koşul da ABD'nin başkanı Trump'ın 2017 seçimleri sonrasındaki vermiş olduğu mesajlar ve atmış olduğu aksiyonlar sonrasında dolar endeksinin gelmiş olduğu nokta. Yani aslında Trump çok güçlü bir dolar görüntüsünü istemiyor. Burada dolar endeksinde bir zayıflama eğilimi oluşacaktır ama bunu hazırlayabilmek, bu denklemi devam ettirebilmek kolay değil. Çünkü bir yandan Ekonomik göstergelerden dolayı Merkez Bankası bir yol haritası oluşturmaya çalışıyor ama diğer yandan da hem Amerika hem de diğer ülkeler aslında Trump tarifelerinin etkilerini ölçümlendirmeye çalışıyor ki bunu net bir şekilde ölçümlendiremiyorlar. O yüzden de bir belirsizlik var. Ama genele odaklı baktığımız zaman da dolar endeksinde önce bir yukarı yönlü hareket, akabinde daha sonra aşağı yönlü hareketler bir miktar daha gündemi meşgul ediyor. Şu an için baktığımız zaman da özellikle hani dolar endeksi için konuşacak olursak 108'lerin altında bir reaksiyon var. Bunları 106'lara kadar devam ettirebilme ihtimali söz konusu. Ama bu hem makro çerçevede data setlerine bakarak bunun cevabını bulmamız gerekiyor. Hem de bir yandan da Trump'ın buradaki söylemleri küresel gündemde önemli olacaktır. Çünkü eğer burada hala belirsizlik ve risk ortamları söz konusuysa tabii ki dolar burada gücü devam ettirecektir. Ama buradaki riskler ne kadar azalır, belirsizlikler ne kadar azalır, o zaman normalleşme eğilimi dolarda bir aşağı yönlü görüntüyü gündemimizi meşgul edecek şekilde devam ettirecektir.
Tam da sözü getirdiğiniz yer itibariyle çerçeveye altın fiyatları ve de Amerika'da tahvil faizleri ya da fiyatları giriyor. Altın fiyatları rekor seviyelerde bir düzeltme yaptı mı? Bu geri çekilme düzeltme mi? Oradan düzeltmesini tamamlayıp tekrar bir yukarı hareket mi yapıyor? Onu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de bu çerçevede Amerikan tahvil faizleri 4.60'ın üzerine atmış durumda.
Şimdi tabii altın son 6 aylık projeksiyonda aslında dolar ve tahvil faiz oranlarından bağımsız riskleri ve belirsizlikleri fiyatlayan spekülatif anlamda bu noktada evrilen bir senaryo izledi. Bir de kendi istatistiksel görüntüsünde yıl sonlarında genellikle altın bir dip yapar ve yeni yılın ilk ayı ya da ilk çeyreğine kadar da o iyimserliğini psikolojik olarak devam ettirir. Bu açıdan baktığımız zaman da Kasım'da 2536, Aralık'ta 2583, Ocak'ta 2614. Buralara dip yaptı ve 3000 dolara doğru bir manevra alanı oluşturdu. Tabii 2950 civarlarından baktığımız zaman dün de enflasyon verisi ardından kabaca 100 dolarlık bir manevra alanı yaptı. Ama totale baktığımız zaman da yani 300 dolarlık bir 350 dolarlık bir marj alanında 100 dolarlık bir geri çekilme. Bu yüzden de bir düzeltme eğilimi tamamlanmış gibi durabiliyor. Ki dünkü enflasyon verisi ardından 2880 doların altına sarksa da kalıcılığını oluşturamaması ve tekrar bir yukarı yönlü reaksiyon içerisine girmesi aslında 2840-2880 bölgesi üzerinde ons altının 3000 dolar seviyesine doğru bir manevra alanını güçlendirebiliyor. Ama burada tabii ki belirsizlik ve risk konularını konuşuyoruz. İşte bir yandan Rusya-Ukrayna sürecinde Trump'ın modeline bakıyoruz. Bir yandan da tarife detaylandırmalarına bakıyoruz. Yani eğer riskler ve belirsizlikler ortadan kalkacak bir psikoloji oluşturursa dolardaki ve Amerikan tahvil faiz oranındaki yukarı yönlü hareket tabii ki altının yükselişini sınırlandırmak isteyebilir. Çünkü spekülasyon ortadan kalktığı için. Ama yok, belirsizlikler devam ederse o zaman altın burada primlenmeyi sürdürecektir. Şu an için grafiksel olarak da bir yukarı yönlü reaksiyonlar söz konusu. Sanki 2840-2880 bölgesinde artık o düşüşünü sonlandırmış gibi bir görüntü içerisinde. Bu yüzden de güncel gelişmeleri dikkatli bir şekilde takip etmek lazım ama şu an için ana eğilimin hala pozitif olduğunu söyleyebiliriz ons altında.
Buradan dönelim yurt içine. Bize bütün dünyayı, gelişmeleri, küresel piyasaları anlattınız. Yurt içinde ise bizim borsamızda tatsız seyir bir süredir olduğu gibi bu haftada devam ediyor gibi görünüyor. Hep söylüyoruz hani bir likidite sıkıntısı var. Yerli yatırımcı kendi başına kaldı. Onlar da bir miktar artık gelmiyor vesaire falan diye ama bu hafta geçen haftaya da katacak olursak eğer siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Önümüzdeki döneme de baktığımızda borsa yatırımcısı nasıl bir yol izlemeli?
Aslında burada borsa yatırımcının biraz sabırsızlığını törpülemesi gerekiyor. Çünkü borsanın gelecek dönemki potansiyel beklentilerini kısa vadede hayal eden bir görüntü söz konusu. Ama bunun bu şekilde olmadığını ve olmayacağını da çok net görüyoruz. Şimdi buraya bir bütün olarak bakmakta fayda var. Bir, aslında rasyonel politikaların çerçevesinde küresel piyasalara uyumlu reaksiyonlar verebiliyoruz. Ama bu uyumlu reaksiyon özellikle olumsuz taraftaki hareket akışında çok daha fazla hissedilebiliyor. İkincisi, biz burada Borsa İstanbul tarafında hareket akışını konuşuyoruz ama genel çerçevede alternatiflerin olduğu bir bölümden de yola çıkıyoruz. Bu açıdan borsanın etkisinin çok daha iyi bir noktaya çıkabilmesi için finansal cephede de o bölümü destekleyecek şirketlerin sonuçlarına da ulaşmamız gerekiyor. Bu açıdan biraz daha gecikmeli bir etkiyle sürecin yılın ikinci yarısında daha iyi bir görüntüyle borsanın fiyatlama performansı oluşturabileceğini söyleyebiliriz. Ama kısa vadeli olarak baktığımızda yukarıda 10.250, aşağıda 9450 ve kontrol noktası olarak 9800, bu bant içerisinde bir sıkışma eğilimi söz konusu ve bu sıkışmada sevindirici olan gelişme 9800'ün altında çok fazla kalıcı hareket oluşturamaması. Bu açıdan da bir denge politikası oluşturulmaya çalışıyor. Bir yandan Merkez Bankası'nın faiz indirimi tabii enflasyondaki düşüşe uyarlı bir şekilde devam edecek olması, diğer yandan da bunun etkilerinin gecikmeli olarak şirket finansallarına yansıyacağı, enflasyon muhasebesi çerçevesinde de geçmiş döneme kıyasla gelecekteki enflasyon düşük olacağı için bunun etkisinin azalabileceği, gelecek döneme ilişkin borsa tarafındaki o iskontolu görüntüyü avantajlı bir konuma sokabilir. Ama kısa vadeli olarak burada borsa yatırımcılarının biraz daha sabırlı olması gerekiyor. Hem yerelde hem de küreseldeki gelişmelere hızlı bir şekilde adapte olabilecek sektör ve şirketlere fokuslanması gerektiğini söyleyebiliriz. Buraya ayrıca bir hususu da değinmekte fayda görüyorum. Borsa endeksinin kendi başındaki fiyatlamasına bakmak yerine 4 ana sektör üzerindeki görünümüne de bakmak lazım. Yani banka, sanayi, holding, hizmetler. Şu anda bankacılık endeksi 100 günlük ortalama 14.200'ün üzerinde kalmaya çabalıyor. Şimdi diğerlerine baktığımız zaman aynı istek yok. Bu açıdan tek başına bankacılık endeksi lokomotif olarak sırtlayabilir mi? Bununla alakalı girişlere de bakmak lazım. Yabancılarda belli bir giriş oldu ama devamlılığını sağlayabilecek miyiz? Bunlara hacimsel anlamda da bakmak gerekiyor. Şu an için o bölümde de çok ekstrem iyileşme olmadığı için kısa vadeli borsa birazcık daha patinaj görevi görmektedir. Buna bu açıdan da kısa vadeli, orta uzun vadeli olarak ikiye ayırmakta fayda görüyorum. Alternatif getirileri de düşündüğümüz zaman.
Çok teşekkürler. Çok net ve detaylı anlattınız. Ben bir de şunu eklemek istiyorum. Bankacılık sektörünün altını çizdiniz. Zaten 2023 yılı, büyük oranda 2024 yılı bankacılık endeksi de taşıyan, borsayı da taşıyan birinci amiral gemisiydi. Şimdi baktığımız zaman uluslararası yatırım bankalarından gelen raporlar içerisinde başka sektörlerin de sanki yavaş yavaş radara girdiği, başta perakende olmak üzere ticaret endeksi ve ulaştırmanın da yavaş yavaş, hani yabancıların ilgisinin de bir miktar bu tarafa doğru döndüğünden bahsedebilir miyiz? Birincisi. İkincisi, bankacılıktan özellikle altını çizecek olursak eğer yılın ikinci yarısından itibaren bir performansta yükselme bekler misiniz?
Bankacılık özelinde aslında yılın geneli itibariyle iyimser bir görüntü olabilir. Çünkü bir yandan da bildiğiniz gibi enflasyon muhasebesinden muaf olan bir sektör ve özellikle de gelecek dönemde de yine faiz indirimlerinin banka finansallar üzerindeki olumlu etkisi ve yabancı bakış açısında da öncelikli banka tarafına olan yoğunlaşma senaryoları yine hala popülaritesini koruyor. Tabii burada bir psikolojik olarak şöyle bir soru işareti oluşabiliyor. Yani son yıllarda banka zaten çok ciddi hareketler gerçekleştirdi. Artık bu devam edebilir mi? Soru işaretleri oluşabilir insanlarda. Ama dolar bazlı zirvelerden uzaklığına baktığımız zaman da hala sektörel bazda en önemli sektörlerin başında geliyor. Bankacılığı ayrıca tutmakta fayda var. Tabii yani burada 32 tane sektör var. Sadece bankacılığı burada konuşmak çok yeterli olmayacaktır. Diğer bölümlere de bakmak lazım. Tabii Borsa İstanbul'un neredeyse yarısını kapsayan sanayi endeksi o noktada hem küreselde hem iç tarafta birazcık daha gecikmeli bir görüntü olacağı için o bölüm henüz tam anlamıyla iyi bir reaksiyonda değil. Ama bu şu anlama gelmiyor. Eğer siz kabaca 250'ye yakın şirket içerisinde gerçekten büyük, hem küreseli hem de yereldeki görünüme adapte olabilecek ve şu anda da iskontolu olan şirketleri bulabilirseniz tabii ki o bölümde yine sanayi tarafındaki tercihler de oluşabilir ama bu birazcık daha gecikmeli olacaktır. Bunun yanı sıra perakende olsun, ulaştırma olsun, faiz indirimi tarafına destek verebilecek ve Türkiye'nin hem kendi iş dinamiklerinde kentsel dönüşüm fonksiyonları hem de özellikle Orta Doğu, Suriye cephesindeki mevcut süreç yapılanma bölümünde etkili olabilecek bir dizayn içerisinde bir yandan taş toprak çimento diyoruz, bir yandan gayrimenkul diyoruz. Bunlar da aslında ister istemez yeni dönemde gündemimizi meşgul edecek sektörlerin başında yer alıyor. Turizm tarafını konuştuğumuz zaman her daim ulaştırma cephesini ön plana çıkartıyoruz. Zorunlu tüketim malları dediğimiz yine gıda tarafındaki perakende bölümünü, yine zorunlu tüketim dediğimiz iletişim tarafı hala popülaritesini korumakta devam ediyor. Ama tabii şu anda borsamızın kısa vadeli bir patinaj dönemi gerçekleştirdiği için o bölümde fırsatlar yokmuş gibi bir algı oluşabilir. Ama ben borsada bu noktada biraz daha orta uzun vadeli bakış açısıyla ilerlemenin ve sadece yatırım dediğimiz zaman aklımıza borsanın olmaması gerektiğini, burada muhakkak diğer alternatif getirilere de bakıp burada riskimizi minimize ederek bir sepet oluşturmanın çok daha hayati bir önem arz ettiğini söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum. Halka arzları da sormak istiyorum. Halka arz performansımız elbette sıkı para politikasıyla bir miktar geriledi. Ancak borsaya katkısını, yatırımcı sayısını yükseltme anlamında da geçtiğimiz yıllarda, önceki yılda net bir şekilde gördük. Peki 2025 yılı hani nasıl bir yıl olmasını beklersiniz? Yine yerli yatırımcıya cazip gelecek mi? Bu çerçevede faiz oranları ne düzeyde gerçekleşirse bu olabilir. Bir projeksiyonunuz var mı acaba?
Tabii bu noktada başvurular söz konusu ama SPK'nın bu noktadaki eskisi kadar hızlı bir dinamik içerisinde devam biliyoruz. Şimdi geçmiş dönemlerde halka arz çok önemli reaksiyonlar sunmuştu. Ama yatırımcıların halka arz işlemlerine ilişkin bakış açısındaki farklılık ve buradaki fiyatlama davranışlarındaki değişimler ister istemez o bölümde de bazı otokontrollerin oluşumuna imkan tanıdı. Tabii ki bir sıkı para politikası temasında şirketlerin halka arza başvuruları sayılarının belli oranda arttığı bir dönemden geçiyoruz. Ama 2025 yılı bu kadar agresif bir tempoda halka arz görebilecek miyiz? O bölümde soru işaretleri var. Halka arz endeksinin ve halka arza dahil olan şirketlerin özellikle kısa vadeden ziyade büyümesi çerçevesinde uzun vadeli bir perspektifte bakış açısıyla yararlanması gerektiği ve izahnamelerin bu anlamda çok detaylı bir şekilde okunması gerektiği çok önemli. Çünkü yatırımcı maalesef halka arza girdiği zaman işte eskiden de vardı 3-5 tavan alırım ben oradan elde ederim sonra çıkarım düşüncesi ön plandaydı. Geçen sene bu aslında ciddi anlamda kırıldı. Bu yılda bunun kırılarak belli ölçülerde devam edebilme senaryosu ön planda. Çünkü halka arza neden katıldığınız da burada çok önemli. Amacımız çok önemli şirketlerin hatta mümkünse teknoloji ve yapay zekayı da bir bütün halde gelecek dünya düzenine adapte sağlayabilecek güçlü şirketlerin de olabileceği ya da daha küçük ölçekli şirketlerin bu bölümde çok daha iyi bir noktaya çıkabileceği bir bölümde yer alabilmesi, yatırımcıların da buna bu odaklı daha profesyonel bir şekilde bakabilmesi önem arz edecektir. Bu açıdan da her halka arza değil, bunu iyi bir şekilde yansıtabilecek izahnamelerle süreci çok daha iyi bir noktaya taşıyabilecek şirketlerin 2025'te daha fazla önem arz edeceğini söyleyebilirim.
Çok teşekkürler. Aslında yorumunuzun en başından beri sıklıkla altını çiziyorsunuz. Bugün aldım, kazandım, sattım. Yani trade etmek değil, vadeli bakmakta fayda var ve eğer finansal okuryazarlık çok da yüksek değilse kendi başınıza iş yapmak yerine bir uzmana, bir profesyonele danışmak en sağlıklısı olacak diye özetleyebiliriz herhalde, değil mi?
Aslında dünyanın en keyifli işi traderlık, yani kısa vadeli işlemleri gerçekleştirmek. Ama bunu gerçekten çelik gibi bir iradeyle, sağlam bir psikolojiyle ve bilinçli bir şekilde hareketle, yani o ürünü neden aldığınızı, neden sattığınızı çok net bir şekilde bilerek hareket etmek lazım ve piyasa dinamiklerindeki yüksek sermayeye karşı sizin sermayenizin de ne kadar olduğunu ve buna bakış açısıyla bir risk yönetimi yapmanız gerekiyor. Bu çok kolay bir davranış değil. Hele hele kaldıraçlı piyasalarda bunu yapabilmek çok çok zor. Bu açıdan da profesyonel bir bakış açısıyla eğer oluşturulabilirse evet, gün içi alsatlar yapılabilir ama bunun istikrarlılığını sağlayabilmek çok kolay değil. Bunun için zaten portföy yönetim şirketleri var. O yüzden eğer bu düşünce yapısındaysanız o bölümde profesyonel bir çalışma alanı oluşturabilirsiniz. Ya da ben değer yatırımcısıyım diyorsanız o zaman şu anda iskonto olan ve gelecek hikaye döneminde fark yaratabilecek sektör ve şirketlere yatırım yaparak uzun vadeli konjonktürde çok daha iyi bir noktaya çıkarabilirsiniz.
GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR, çok teşekkürler. Önemli bilgiler verdiniz bu sabah bize. Mutlu günler diliyorum.